Arkadaşlar iyi günler, günaydın. Arkadaşlar bugün e, Buzağı Dildeyiz. Buğla'da börek yapıyorum. E, kendi yaptığımız keşle, lorla, soğanla, bol maydanozlu, karabiber ve e, kırmızı toz biberli arkadaşlar. Böyle hazırlıyorum ben ona. Ocakta pişmeye başladı. Bir yandan geç kaldık hatta arkadaşlar. Bugün kahvaltı bile işlemimiz bitmedi. Şöyle altını da yakalım arkadaşlar. Bu burada biz keşli börek de diyoruz. Buzağı dili diyorlar. Her yörenin kendi kendine demiş şekli var. Hamur yoğurdum. Gelen hamura yuvarlak yuvarlak yaptım. Bunları aç aç verdim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bol yağda kızarıyor şimdi. Şöyle arkadaşlar hem böreğimiz pişiyor hem de bezelemi böyle hazırladım. Küçük küçük. Şöyle bakın. Böyle hazırladım. Onları üstünü örtümü kayısılanmasın diye. Bu dudun dibinde serin yerde hepsini yaptım arkadaşlar. Böyle bol malzemeli, bol soğanlı, maydanozlu, karabiberli, al biberli hazırlıyorum arkadaşlar. Arkadaş az bir şey kaldı. Size onu gösteriverin dedim. Hazırlarken insan yok da arkadaşlar çektirebileceğim. Ondan şimdi çekebiliyorum. Şöyle aç aç veriyorum. Hamuru ben çok katı yoğurmuyorum arkadaşlar. Ee, kulak memesi yumuşaklığında oluyor. Biraz cıvık ediyorum ben. Güzel yumuşak düşsün diye. Ondan sonra bol malzeme koyun içine. Şöyle. İnşallah arkadaşlar sizler de ederiz. Ocağa bak ve oğlum ben bir, bir yandan ocaktaki için. Zaten ölçebi. Çay pişireceğiz. Ocakta mı pişireceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Burada inşallah afiyetle yenecek arkadaşlar. Şöyle. Bunu hatta iki kişiyle hani yapsan da yardım etsi dolu. Ben tek başım bilen yapıyorum. Hani insan aramıyorsun arkadaşlar. Ne yapayım, başımın çaresine bakıyorum arkadaşlar. Sabahtan peynirleri yine ettik. Daha karıştırmadık peyniri arkadaşlar. Peyniri istersen ee, gel dur.
Altı yanınca kızarmaya başladı arkadaşlar. Şöyle. Bunun altını ben bir tane gazete koyuveriyordum.
Şurada çevirecek.
Çevirecek biliyorum. Heh. Ondan sonra bunlar alınacaklar arkadaşlar. Şöyle. Şuraya koyu koyu veriyorum. Mis gibi oluyor bunun yemesi arkadaşlar. Bunu buzağı dil diyor. Hatta benim bu yaptığım çok beğeniyorlar. Abi senin ettiğin hani herkes diyor. Çok lezzetli. Şöyle ocağa koykan da arkadaşlar. Yanında ayran. Ondan sonra içecek. Ben çayla seviyorum arkadaşlar. Ayranla da güzel oluyor. İçini keşke açtı. Şöyle. Arkadaşlar. Bol yağlı. Bunun yanına domates doğran, salatalık doğran. Bunu başka bir şey de istemez. İçeceğiyle güzel gider bu arkadaşlar. Bugün öyle deyip değişik iyi olsun dedim. Yine biraz sonra çocuklarım gelecek. Hep beraber. Allah izin verirse yiyeceğiz işte arkadaşlar. Bu ben serinlikli seviyorum böyle. Oturuyorum burada. Şimdiye kadar işimizi yaptık. Bak öğlen oldu, ezan okundu, kahvaltımızı etmedik de arkadaşlar. Hani bizim işler böyle arkadaşlar. Yoruluyoruz, yapacak bir şey yok. Her işin bir zorluğu var. Bir yandan alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kızartma devam ediyoruz. Bir yandan olanları da koyuyoruz. Ben burayı çok seviyorum. Sağ olsun eşim yaptı. Hakkını giymeyelim. Elim ayağım arkadaşlar, burası benim. Şöyle. Bu dut. Bu dut dikildiği de şöyle bir gün bakın arkadaşlar. Bu dudun bizim bu yayla gibi burası. Bizim elimiz ayağımız arkadaşlar burası. Bu dudun yanında hayvanlarımız da sepserin, biz de sepserin. Oturuyoruz, kalkıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. O kadar faydalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz demiş ya, kıyamet koparken dahi diki bildiğiniz kadar ağacı dikin. Çok önemli arkadaşlar ağaç, hayvanlar, ondan sonra insanlar, herkes faydalanıyor. Herkes faydalanıyor arkadaşlar.
Bir yandan böreklerimiz doluyor. Bir şeyimiz en kolayı geliyor. Biraz hani hazırlayınca kadar vakit geçiyor ya. Bir yandan da pişiriyorum arkadaşlar. Bir yandan da şöyle hazırlıyorum. Şöyle hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi kendi soğanımız, kendi lorum, kendi keşim, kendi unum. Her şeyimiz kendimizin arkadaşlar. Her, e, burada hep emek var. Kaç tane kalmış? üç, dört, beş tane kalmış. Bitti arkadaşlar. Şu anda şöyle şunun üstünde öğütelim. Kayısılanmasın. Şöyle ocağımızdan olanları da alıverelim arkadaşlar. Bu börek <laughs> patatesli doluyor arkadaşlar. Ee, patatesim kalmamış. Yetersiz. Ondan bugün patatesli etmedim. Yine o da ayrı bir iş biliyor musunuz? Hem kalmadıydım hem de şey etmedim gari. Ondan keşli lorlu ediverdim. Ettiğim keşlen loru karıştırdım. Birbirine karışık ettim. Sade sade etmedim arkadaşlar. Azıcık ondan karıştırdım. Azıcık ondan karıştırdım. Öyle yaptım. Güzel oldu. Bakın doğal ateşte hiç milangaz tüp kullanmıyoruz arkadaşlar. Ha, kullandığımız zaman da oluyor. Mecbur kalırsak kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle o pişsin. Yandan da ben bu takımları hazırlayıvereyim. İşimiz bitiyor arkadaşlar. <laughs> Özen teyzeniz yine iş başında. Ne yapalım arkadaşlar? İşte var, boğaz da var. Yemeyince çalışılmıyor arkadaşlar. Şimdi acıktık, çok acıktık. Hatta oğlumu diyorum, çay onu pişit diyeceğim ben bunları hazırlarken. Sağ olsun çocuğum. Yap ver, Allah razı olsun kendinden. Becerikliydi. Ondan sonra o çayı pişiriver gel oğlum diyeceğim. Şu sepserin dudun gölgesinde hep beraber olsun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hep beraber inşallah yiyelim. Sizler de gelin bir gün. Sizleri de ediverem arkadaşlar. Böyle kızarmışlar bakın arkadaşlar. Ben sizden konuşurken hazırlarken şöyle. Şöyle çok yakmayı sevmiyorum ben. Yanmasın, şey olmasın diye. Yavaş yavaş. Hani kayısılanmasın da.
Dur. Tamam arkadaşlar. Bir yandan pişiyor. Bir yandan pişiyor arkadaşlar. Bir yandan hazırlıyoruz. Ondan arkadaşlar hani e, şimdi peyniri de göstersin versin oğlum. Peynir de tuttu. E, daha karıştırmadık. Karıştırırken ben yine sizi göstereceğim onu da. Şunları bir katalım. Peynir tuttu. Karış, nasıl karıştırdığımızda göstereceğim arkadaşlar. Bak hem onu hazırlıyorum, hem bunu pişiriyorum, hem de sizden konuşuyorum arkadaşlar. Yani siz de gösteriveren dedim. Yani Özen teyzeniz durmuyor yani. Durmuyor arkadaşlar. Bir yandan kızarıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar canlarım, böreği yaptık. Heşli böreklere buzağı dili diyorlar burada. Onu yaptık. Şimdi çayımızı içeceğiz, kahvaltımızı edeceğiz arkadaşlar. Gelin sizler deyin. Hep beraber olsun. Arkadaşlar beni link atma, beğenme unutmayın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi siz varsanız ben varım. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.